Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çok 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 bilgili bir etkinlik yapacağız. Ellerimizi, gözlerimizi, beynimizi ve dikkatimizi geliştireceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Malzemelerimizi söyleyeyim. Tam dört tane boyamız var. Mavi, sarı, uy, mavi, sarı, pembe ve silinmeyen kalem. Bir tane de kağıdımız var. Malzemelerimiz çok az ama kazanımları çok fazla. Hadi başlayalım. Kağıdımızın değişik yerlerine değişik renkler ve toplarımızı çiziyoruz. Bunu yaparken parmaklarımızı güçlendiriyoruz. Şimdi en yukarıya bunlardan rehber yapacağız. Mavi toplarımızın etrafına üçgen çiziyoruz. Sarı toplarımıza daire çiziyoruz. Pembelilere de kare çiziyoruz. Şimdi bunlar bizim rehberimiz oldu. Rehberimize göre biz de toplarımıza onların aynısından yapacağız. Bütün mavilere üçgen çizeceğim. Hem de hangi renk olduğunu söyleyeceğim. Mavi, Mavi. Böylece renkleri iyice öğreneceğim. Hatta şekilleri de söyleyeceğim. Hem renkleri hem şekilleri öğreneceğim. Mavi üçgen. Mavi üçgen. Sanırım maviler bitti. Sıra sarılara geldi. Sarılar hangi şekilmiş? Tabii ki daire. Sarı daire. Sarı daire. Sarı daire. Sarı daire. Sarı daire. Sıra pembelere geldi. Pembeler hangi şekilmiş? Tabii ki kare. Pembe kare. Biraz yamuk oldu. Etkinliğimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.